Merhaba arkadaşlar, ben KELADAMNECO. Bugün bizim klandaki arkadaşlarla bıçak vs atacağız. Hepimiz 200 canlıyız. Hepimiz her şeyi çıkarttık.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim.
Bakalım.
Hacı Baba evde mi?
Şu an hafif bir kasma var. Eşit bir şekilde oynuyoruz. Ulan ya. Ne Serhat, ne oldu? Gel gel.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim. Zalim anan evde
Baksana ya.
mi?
Ulan.
Tavukları pişirmişim, da komşuya göndermişim.
Gözlüğünü. Gel gel. Gel. Gel göz.
Komşuya göndermişim.
Lan. Onur, sen altın gözlük takmışsın. Gelin lan, gözlüklerini siktiklerim.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim.
Gel gel.
Evinizde köpek var.
Oo helal.
Köpekleri bağlamışım, önüne de ekmek doğramışım. Köpekleri
Serhat, o bıçakla ta nereden vuruyorsun ya?
doğramışım.
<laughs> Kes lan sesini. Senin bıçak da aynısını yapıyor.
Akşama geleceğim, akşama geleceğim.
Lan geliyorlar.
Anahtarlar nerede?
Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer
Spear. Spear sadece seri sıkıyor. Lan ne var lan?
Tavuk da pişer tencerede. Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede.
Gözlüğüm şekil, önümden çekil. Oha lan. Onur 210 canlısın lan. Şerefsiz.
Onur ne taktın? Gel buraya gel Onur. Bekle Onur, basene geliyorum. Sıkmayın bana. Sıkma bak. Karışma bak, karışma. Bana karışma Serhat. Serhat bak sana karışma diyorum. Kes lan sesini. Onur gel. Emin. Hasan bak var ya. Sık. Kes lan. Vuruyor vuruyor. Neredesin? Bu sen misin? Onur nerede? Geç önümden.
Gizli gizli sevme beni, gören bizi kıskansın.
Bekle, bana karışma bak. Sen vurdun bana bak. Onur gel buraya. Ağızlık ne lan?
Gizli gizli sevme beni, gören bizi kıskansın.
Ha tamam.
Tut elimi bak gözüme, işte orada sen varsın.
Gel başla.
Tut elimi bak gözüme, işte orada sen varsın.
Oğlum baksana ya.
Deme bana biri görür, aman kimseler duymasın. Gel yanıma sar beni, bırak Ankara çatlasın.
Lan hop Allah düşmedi.
Deme bana biri görür, aman kimseler duymasın.
Ya var ya.
Gel yanıma sar beni, bırak Ankara çatlasın.
Oha lan. Gel gel. Lan aşağı düştüm. <laughs>
Bir gelip bin kaçma benden, gören bizi kıskansın.
Lan işlemedi.
Bir gelip bin kaçma benden, gören bizi kıskansın.
Mahkumsunuz.
Tut elimi bak gözüme, işte orada sen varsın.
Lan ulaştılar ha bize. Farka bak.
Tut elimi koy gönlüme, işte orada sen varsın.
Allah Allah.
Deme bana biri görür, aman kimseler duymasın.
Ulan Serhat 50 canı var ya.
Gel yanıma sar beni, bırak Ankara çatlasın. Deme bana biri görür, aman kimseler duymasın.
Ulan
Gel yanıma sar beni, bırak Ankara çatlasın.
Serhat bak kralım gelip gidip beni vuruyor ha. Lan 3 farka düştük. Oğlum yok alırım da arkalarından dalayım dedim.
Ah Nazmi ah!
Ne oldu be oğlum?
Ulan geliyorlar.
Bir kaynanam var. Tam senlik.
Vallahi mı?
Ulan vuramadım ya. Bak hele. <laughs> Yan yan geliyor. Ulan 3 farka düştük ha. İyi.
Ben bir kara biberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, kızını alır giderim. Ben bir kara biberim, yuvarlanır giderim.
Lan of.
Çok konuşma kaynana, kızını alır giderim.
Ya arkadaş.
Kaynana kaynana, meştar suratlı kaynana. Allah var yukarıda, benimle oynama.
<laughs> Ben de öyle yaptım. Bir sefer ben de öyle.
Kaynana kaynana, kara suratlı kaynana.
Nerede? Aa.
Allah var yukarıda, benimle oynama. At koydum, eks koydum, içine tıraş koydum.
Tamam, yendik zaten.
Kaynanamın adına kuyrukta yılan koydum.
Nereye lan?
At koydum, eks koydum, içine ruj koydum. Kaynanamın adına kuyrukta yılan koydum.
Ha. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Düğünlerde geziyor, hep karşıma çıkıyor.
Tamam, bir dahasını sonra atarız Onur.